Evet çocuklar, bir dönemin daha sonuna geldik. Diğer sene görüşmek üzere.
Ay çok heyecanlıyım. Sınıfı geçtim mi acaba? Derslerim nasıl? Seneye 4. sınıfım. Ay derslerim nasıl acaba? Çok merak ediyorum ya. Neyse dur, karneyi alınca görürüz artık. Sağ olun öğretmenim. Öğretmenim bu doğru olamaz. Öğretmenim şaka mı bu? Koskoca sınıfta mı kaldım? Öğretmenim lütfen şaka deyin. Öğretmenim ilkokulda kalma yoktu ya. Ben 47 gün neden gelmedim? Sünnet oldum öğretmenim, sünnet olmuştum ya. Nasıl geleyim? Ulan be, koskoca yılı bitirdik anasını satayım, liseye geçtik ha. Ulan 8. sınıfta hemen bitti be, özleyeceğim lan bu ortamı Hakan. Ulan neler yapardık derslerde. Lan hangi liseye geçeceğim acaba? Şimdi bir de bölüm seçmek var. Şimdi neyi seçsem bir de o var. Ulan koskoca yılı bitirdik. Vay be Hakan, vay be Sinan, neler yapardık derslerde. Lan Erdem seni az dövmezdim be kardeşim, hakkını helal et. Daha görüşemeyiz. Sağ olun hocam. Ulan karne hala sıkıntı yok arkasında. 5, 15, 20 yıldır aynı, tamam güzel. Şimdi bunun önemli olan içine bakmak. Ulan koskoca bir seneyi bitirdik be. Şimdi liseye geçeceğiz ha. Şöyle bakalım karnemiz nasılmış. Bu ne? Hocam bu doğru mu? Şimdi ben sınıfta mı kaldım? Abi ciddi misiniz siz ya? Bir daha 8. sınıf okuyamam ben, daha liseye geçecektim. Kızlarla falan takılacaktık daha lisede. Bir yılda hayatta dayanamam. Hocam bunda bir yanlışlık var. Vallahi var bunda bir yanlışlık. Hocam bu yok, ben bunu kabul edemem. Siz bunu alın. Bence yanlış bastılar bunu. Siz bir daha, bir daha şey yapın. Şöyle buyurun hocam. Ulan be, bir 9. sınıfın daha sonuna geldik. Şimdi var ya bu okuldan bir bilişimi seçerim. Tertemiz okuruz ha valla. Tam da 3 tane bölüm var zaten. Bilişim, harita. Bir de neydi lan? Lojistik. Ha tamam. Şimdi bir bilişimi seçersem büyük ihtimal rahat rahat okurum ya. Aynen. Bilişim idare eder. Güzel güzel aynen. Hem de kafama uyuyor. PG'deyiz bütün gün. Tertemiz. Neyse gençler sessiz olun. Karneler dağıtılıyor. Biraz sessiz olalım. Şimdi bakalım nasıl almışız. Bu yıl size samimi söylüyorum bir kere bile okula girmedim ama notlarım iyidir ya. Kalmamışımdır herhalde. Hocam bu doğru mu hocam? <laughs> Konuşamadım da bir anda, kusura bakmayın hocam. Bu karne doğru mu? Yani yanlış basılmış olabilir ihtimali, olabilme ihtimali belki vardır gibi. Bu ne oğlum, 77 gün okula gelmemişim. Hiç gelmesem daha iyi. Bu ne? Ne diyeceğim ben pedere ya?